Muharrem.
Evet.
Yedek kurt ocağa yetişiyor bu aslan parçası bak.
Paşa! Paşa!
Hadi oğlum. Hadi. Hadi emektar. Aslan bu be. Kutup ayısı gibi gavur.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Harman, balle, hasat zamanı. Bir yanda koyunlarımız, bir yanda keçilerimiz. Onlar karnını doyurduğu için yatıyorlar herhalde. Gel, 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 gel. Paşa gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Kim o? Kim o? Kim o? Gel, gel. Kim o? Arkadaşlar, evlat büyüyor. Askeri büyütüyorlar. Bunlar harman hasat zamanı. Bunlar balyelerimiz. Traktörümüzü yükleyeceğiz birazdan.
Aslan kükrüyor orada. Yavru aslan. Kim oğlum? Kim o? Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. 1000 abonemiz olması gerekiyor kanalımız açılması için. Daha iyi videolar çekmek için. Sizden ricam, bir aboneliği çok görmeyin kardeşinize. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.